İsa aleyhisselam Kudüs'te doğdu. İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerin sonuncusudur. Yüce Allah, İsa aleyhisselamı babasız olarak Hazreti Meryem'den yaratmıştır. Daha beşikteyken konuşup mucize gösteren bir peygamberdir. 30 yaşında kendisine peygamberlik verildi ve Nasıra kasabasına yerleşti. Kendisine kitap olarak İncil verildi. Hazreti İsa ölüleri diriltmesi, anadan doğma körleri ve abraş hastalarını iyileştirmesi, çamurdan kuş şeklinde bir şey yapıp ona ruh üflemesi, insanların yediklerini ve sakladıklarını bildirmesi gibi mucizeler gösterdiği halde İsrailoğullarının pek çoğu ona inanmak istemediler. İsa Aleyhisselam'a kin güden İsrailoğulları bu peygamberi de öldürmek istediler. Onu çarmıha gererek idam ettiler. Ancak idam ettikleri kişi ona benzetilen bir kişiydi. Çünkü önceden Yüce Allah Hazreti İsa'yı kurtararak semaya yükseltmişti.